İnsanın canı neden sebze çekmiyor?
Bağırsaktaki bakteriler yüzünden. Çünkü sebzeyle beslenen bakterilerimiz az. Şekerle, katkı maddeyle beslenen kötü bakteriler çok.
Biz mi arttırdık o bakterileri?
Biz arttırdık.
Ha, biz kötü beslendikçe orada var olan bir bakteriyi, az olan bakteriyi çoğalttık.
Evet. Peynir ekmekle genelde beslenen, katkı maddeli paketli ürünlerle beslenen bir millet olduğumuz için o bakteriler büyüdü, onları yediler, yediler ve onlar bizi şu anda yönetiyorlar, onlar yediriyorlar. İşte yoksunluğun da sebebi bu.
Tamam. Bizim yarattığımız, çoğalttığımız bir şey şu an bizi ele geçirdi. Şu an bizi yönetiyorlar.
Ele geçirdi. Aynen.
Peki az yersek azalır mı bakteriler?
Aynen öyle oluyor. İşte o yüzden bir süre o doğal formunda olan şeyler bu bakterileri büyütmüyor. O yüzden ilk başta o zorluk oluyor. Çünkü o bakteriler bize onu yedirmek için bize sinyal gönderiyor.
Tamam. Bizim aslında o bizi rahatsız eden, zorlayan şey aslında o bakterilerin bize gönderdiği sinyaller.
Sinyaller, kesinlikle.
Ben onunla mücadele ediyorum yemezken.
Evet. Ben mesela eski dönemimde, o şişmanlık döneminde, hastalıklar öncesinde 2 porsiyon tereyağlı İskender üzerine bir profiterol, bir kazandibi, bir fırın sütlaç, bir aşure yerdim. Bu benim normalimdi. Çok spor yapardım ama bir yerden sonra gene kilo aldım. Eklem ağrıları vesaireler. Şu anda evde kıymalı kapuska var diye, ben ağzım sulandı sana söylerken, kıymalı kapuska var diye koşa koşa eve gidiyorum. Kıymalı kapuska benim için bir tereyağlı İskender kadar şu an leziz bir şey. Çünkü benim kapuskadaki lahanayla beslenen iyi bakterilerim yükseldi ve onlar sinyal gönderiyorlar artık.